Saat böyle hatırlıyorum. Saat beş gibi sabah beş. Daha namaz olmamış. Öyle hatırlıyorum. Baktım böyle bir ses, bir bomba attılar, top attılar.
Çatışma seslerini duydunuz.
He, saat beştir, daha namaz olmamış. Bir bomba attı, evim böyle sallandı. Aha bu da benim yanımdadır. Ev nasıl sallandı? Çocuklar hepsi ayağa kalktı. Ben dedim, korkmayın. Ben dışarı çıktım. Dışarı çıktım. Sağa sola baktım. Ev sağlam. Hani böyle ev, ev e, sallandı böyle, üstünde saç vardı.
Deprem olmuş gibi sallandı.
Saç böyle ses çok çıktı. Dışarı çıktım, bir şey yok. Ben yine geri döndüm. Dedim korkmayın. Bize vurmadı ama yakın yere vurdular. Bu top vurdular ama bize vurmadı. Çay içiyordum.
Evet.
Baktım akşamdır, saat dört mü beş mi tam hatırlamıyorum. Ama dört beş gibi vardı.
Evet.
Baktım Servet Turgut getirdi otun içinde. Servet Turgut ot doldurmaya gitmiş. Getirdi, baktım başında bir çuval koymuş. Ben de baktım, dedim vallahi bunlar gelmiş ama çok tehlikeli bir askerdir. Acaba neden yaptı böyle? yüz yüz elli metre benden uzak bağırdılar. Bağırmış Osman Şiban kim? Ben de çay içiyordum dışarıda. Ben çoluk çocuğum herkes ben çay içiyordum. Ben bardakım hatta elimden düştü. Bardakım elimizden düştü. Elimi kaldırdım, dedi Osman Şiban benim. Ben öyle dedim. Dedim Osman Şiban benim. Gel lan buraya. Kalktım ayağa gitmedim. Baktım geldiler. Yana yaklaştı. Baktım Servet Turgut. Dedi Servet Turgut, Osman Şiban bu mu? Evet dedi budur. Üç sefer öyle söyledi. Üç sefer. Sonra kimlik benden istedi. Kimlikini verdim. Üç sefer öyle söyledi. Ondan sonra benden kimlik istedi.
Evet.
Kimlik verdim. Kimliğe baktı. Bana dedi ki sen bu adamı tanıyorsun.
Serveti gösteriyor.
He, ben dedim ben tanıyorum. Benim yeğenimdir. Nasıl tanımıyorum? Benim yanımda gitmiş. Dedi gel. Dört beş kişi bana yakaladılar. Yakaladı. Ben böyle döndüm.
Çoluk çocuğa söyledim, dedim korkmayın. Bana geri gönderecek, ben geleceğim. Bize sardılar, aldı götürdü. Götürdü otun yanına, otun bizim otlar var.
Biliyorum, biz gittik birazdan göstereceğiz.
Heh, ottan o iki tane ağaç var. Oraya getirdi. Baktım bir helikopter gelmiş. Ondan sonra bize çevreli, çevrelendi. Dönmeye kalktılar. Nasıl oldu, nasıl attı, nasıl helikoptere bindi hatırlamıyorum. Bir sefer böyle telsizden konuşuyordu. Yani hatırlıyorum diyor, Van'ın kışlasını getirin. Bana öyle getirdi, helikopterde de ben, bana çok dövdüler.
Kaç asker vardı helikopterin içinde?
Vallahi on, on, on iki kişi falan fazla, daha fazla. Belki yirmi de olabilir. Tam hatırlamıyorum.
O, o askerlerin hepsi köye gelen askerler miydi sizi alıp?
Bana yok.
İki farklı grup vardı.
Otun, ot, otun oradan beklemişti.
Ha tamam. Helikopterin içindeki askerler ayrı, sizi alıp oraya götürenler ayrı.
He, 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 oraya. Bana böyle bakıyordum askere, bana yüzüme vuruyor. Hani bakma yasak, konuşma yasak, sağa sola nasıl yaptı yasak. Ben böyle bakıyordum, benim yüzüme yaptı. Ki cenaze vardı. Bana da koydular içine. Hatta bana dedi, sen bunu tanıyorsun. Ben de ben tanımıyorum, kimdir ben.
Açtı gösterdi mi size cenazeleri?
Başı çıkarttılar poşetten.
Birisininkini mi gösterdi?
Birisini göstersek bir tane. Sen, sen bunu tanıyorsun, ben dedim tanımıyorum. Ben ne bileyim kimdir. Bana o şekilde yine dövdüler. Hatta öyle dövdü ki başımı poşetin üstüne böyle e, düşürdüm.
Ceset torbasının üstüne.
Düşürdüm ama birbirine konuşuyordu. Telsizde mi nedir tam hatırlamıyorum. Size telsizden konuşuyordu.
Ne diyorlardı?
Diyor ki e, Van'ın kışlasını getirin. Bana getir.
Kışla mı diyordu, jandarma mı diyordu?
Neresi ben bilmiyorum.
Ha, kışla lafı geçti öyle mi?
Tamam. Öyle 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 kulağıma girdi.
Tamam. Tamam.
Bana getirdi orada helikopter indi aşağıya. O askerler hepsi inmiş. Ben de böyle sağa sola baktım. Daha bir yere indi.
Kışlaya geldikten sonrasını anlatıyordum.
Yani kışlaya herhalde kışladır.
İndiniz, tek yere değdi helikopter.
He.
Tamamen indi ve sizi indirdiler aşağıya.
Ye, ye, ye. Evet, yok yok daha indirmedi.
Ha.
Helikopter indirdi. O askerler de inmiş aşağıya.
Evet.
Baktım çok asker var. Ama belki yüz yüz elli tane asker hep kuşatmış asker hazır durumda oradan duruyordur, bekliyordu. Silahı da var üstüne.
Bir arada dedi o teröristleri indirin aşağıya.
Siz daha içeridesiniz.
He. Baktım iki asker yukarı geldi. Cenazeler attı, bize de attılar. Bize de helikoptere attı.
Aşağı ittiler sizi değil mi?
He, attılar, he, attılar. Bize de yere değdi.
Ellerinizde kelepçe var mıydı?
Yok.
Eliniz sağ değil mi? Sağ açık.
Ha, ha yok açık.
Tamam.
Kelemçe yok.
Düştüğünüz yer beton muydu, toprak pist miydi?
Beton. Bize yere attılar.
Betona düştünüz.
Biz böyle duydum yani, duydum dedi ki ya bu terörist saktır. Ve öyle duydum. Ben ee, ama bilmiyorum, biz köylüdür, biz vatandaşız, biz bize de terörist diyor.
Sizin için mi diyor onu? Evet.
Bize de yere attılar, helikopterden attı.
Sonra ne oldu?
Biz de yere düştü. Yerden başımın üstüne geçti. Ne yaptı, ne e, ne yaptı, ne etti ben hatırlamıyorum.
Yüzlerce asker. Serveti görüyor musunuz o arada?
Servet de attılar, o da benim yanına attılar.
Hiç birbirinizle konuşabildiniz mi helikopterde?
Yok, konuşma, konuşma hiçbir şey yok.
Peki helikopterde servete ne yaptıklarını duydunuz, gördünüz?
Vallahi bir sefer bir yumruk vurdular. Bir asker, ama asker mi, komutan mı, ama rütbe yok, ne, nedir bilmiyorum. O asker diyor ki bu ihtiyara dövmeyin, ihtiyar ölecek.
Servet için diyor.
He, diyor ihtiyara dövmeyin. Artık onlara dövmediler ama bize ne yaptılar bilmiyorum, bana ne yaptı. Bize yere attılar, ondan sonra başıma geçtiler, ezdiler, başıma vurdular. Onlara da dövdü, bize de dövdü. Artık
Tahminen ne kadar orada öyle darp edildiniz?
vallahi bize yere sürdüler.
Ve herkes oradaki sırayla sizi dövdü.
Kaç, herkes, bir kişi bana demedi, on kişi, yirmi kişi. Hi, belki bir kişi on kişinin üstüne geçiyordur, bize yetişene kadar dövüyordu.
Siz hastaneye nasıl gittiğinizi hatırlıyor musunuz?
E, bilmiyorum.
Sizi kimin gö-
Bana oradan, oradan ben bayılmışım.